Amanos Dağları'ndayız. Daha önce size Karlık Şelalesi'ni tanıtmıştık. Şimdi de Karlık Şelalesi'nin doğa yürüyüş yolunu oluşturuyoruz. Geçilmez Kanyonu'na bağlayacağız. Bugün günlerden yirmi beş Şubat iki bin yirmi dört. Biliyorsunuz Geçilmez Kanyonu ekoturizm alanı ilan edildi. Bu nedenle Geçilmez Kanyonu'nu daha aktif ve daha güzel hale getirmek için bu şelaleyi de Geçilmez Kanyonu'na bağlayacağız. Evet, Karlık Şelalesi doğa yürüyüş yolunu oluşturuyoruz.
Girerim.
Ver bakayım o elindeki klavyeler.
Kaç bana ver. Çatalını. Ya çadır mı? Lan çadırı buraya koyak biz ya.
Ve nihayet patikamızın sonuna geldik. Aşağıda görmüş olduğunuz gibi Hes Gölümüz var. Merhaba Barış.
Merhaba.
Evet, keşifi bitirdik Barış ve Barış'la buluştuk. Yoğun bir patika oluşturma oldu. Evet, işte kamp yerine ulaştık. Yaklaşık bir yedi sekiz kilometrelik zor patika ve şimdi yemek yapıp yiyeceğiz. Bugün Karlık Şelalesi doğa yürüyüş yolunu oluşturduk. Geçilmez Kanyon'un içerisine Karlık Şelalesi'ni de katmaya çalıştık. Biliyorsunuz burası ekoturizm alanı oluyor ve burayı çeşitlendirmek adına doğa yürüyüş yolu oluşturduk Karlık Şelalesi için. Biz bugün harika bir doğada yürüdük. Sizleri de bekliyoruz. Görüşmek üzere. Bugün günlerden yirmi beş Şubat iki bin yirmi dört. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Üzere.